Karadeniz bölgemizin kadim şehri Giresun'un Görele ilçesindeyiz. Az gittik, uz gittik, dere tepe yokuşlu yollardan çıka çıka vardık bu güzel ilçenin Boğalı köyüne. Ne kadar da yüksekte kurulu bir yaşam hakim Boğalı'da. Bakarken kesiliyor nefesimiz. Karlı ve sisli dağların havasını soluyoruz ciğerlerimize. Bir kış günü geldik Boğalı'ya. Kar henüz kalkmamış yüksek tepelerden. Her mevsimin ayrı bir güzelliği var ve her mevsim ayrı yakışıyor bu güzel topraklara. Nasıl da kıvrım kıvrım dağ yolları. Bu yollar yaz geldiğinde gurbetteki boğalılarla doluyor. Yaz zamanı bitiyor hasret. Fındık toplamak bahane, kavuşuluyor ata ocağına özlemle. İstanbul'un incisi güzel Beykoz'umuzu kendilerine yurt edinmiş boğalı hemşehrilerimizin yüreği biz bu yolda ilerledikçe nasıl da küt küt atıyordur şimdi. Hiç merak etmeyin, adım adım gezeceğiz Boğalı'yı. Boğalı, Giresun merkeze 68 kilometre, Görele ilçe merkezine ise 8 kilometre uzaklıkta bir köy. Fındık, mısır ve hayvancılık köyün başlıca geçim kaynakları. Karadeniz sürprizlerle dolu. Her yerde her an bir sıra dışılık çıkar karşınıza. Gerçi Karadeniz ve Karadenizliler için alışılmıştır, sıradandır bu. Ama aslında öyle değil. Şu şırıl şırıl akan ve bize hoş geldiniz diyen bu doğa harikası su nasıl sıradan olabilir ki? Köy çeşmelerinin önünden geçiyoruz.
Ve az daha ilerleyince köy mezarlığı çıkıyor karşımıza. Rahmetler olsun tüm yitmişlerimize. İşte köyün tabelası da göründü. Boğalı'nın Kösele adında bir mahallesi var. Batısında Ede Köyü, kuzeyinde Cobul, güneyinde Kuşçulu köyleriyle komşu. Köy eskiden Tirebolu'ya bağlıymış. Çepni köylerinde sıkça rastlanılır hayvan isimlerinin verilmesine. Boğalı isminin de bu şekilde verilmiş olabileceğini kaydediyor kaynaklar. Bir olasılık da burada eskilerde boğa yetiştirilmiş olması. Yokuşu çıkıyoruz. Hedefimiz köyün camilerinden birine varmak. Minaresini gördük zira. Ve işte caminin önündeyiz. Bir abimiz odun kesmiş evi için. Selam veriyoruz beylere. Aydın Akkaya abimizle tanıştık. 73 yaşındaymış. Boğalı'da doğup büyümüş. Evlenip gitmiş çocukları. Bir yeğeni varmış yanında. Sefer Ok. Ona da merhaba diyoruz. Sohbet ettik her ikisiyle ayaküstü.
Çocuklar yok yanımda, hep gitti.
Evlendi.
Hep gittiler.
Hem de bunun babaannesi benim dedem oluyor. Şimdi fındık zamanı var ya, fındık zamanı bir tane ev boş kalmaz burada.
Odunları abinin kendi ormanından kestik. Arabayla yükledik. Getirdik burada soba boyu doğradık. Yardık. Şimdi kapısına taşıyoruz. Abinin de kimsesi yok, yardım ediyoruz.
Yardım ediyor.
Caminin içini de görmek istedik. Elektrikler kesilmiş. İçerisi oldukça karanlık. Ancak güneş ışığıyla karanlıkta parlayan şu rengarenk işlemeli camlar bile ayrı bir güzellik değil mi sizce de? Eski bir köy evi çıkıyor karşımıza gezinirken. Ne kadar da güzel bir taş ev bu. Taşların dizilimindeki estetik hayran bırakıyor bizi. Ne yazık ki yaşayanı olmayan bir ev bu. Sarmaşıkları dost edinmiş kendisine. Bu evin hemen yanında kendisine tıpatıp benzeyen taş evler var.
Yosun tutmuş onların da taşları. Bu evlerin alt katı daha çok ahır olarak kullanılıyordu eski zamanlarda. Zamane evleri arasında sessiz sedasız yaşıyor bu evler. Kapalı artık kapıları. Bakın bir taş fırın bu. Hala kullanılıyor, belli, ne güzel. Köyün içinde ilerlerken anlıyoruz ki bu eski evlerin her birinin önünde kendilerine ait taş fırınları var. Her yer o kadar sessiz ki huzur doluyuz. Akif abimizle karşılaştık. Bize çok kıymetli bilgiler verdi. Evet, Akif abimiz emekli olanlar artık dönsünler köylerine, çoğalsın köyümüz diyor bizden iletmesi.
Şimdi bu ayı kaşıdır. Buradan 40 sene önce orada hiçbir tane ağaç yoktu. Çıplak bir taştı. Gurbetçiye gidince orası bile ağaç büyüdü. Ben doğdum doğalı bu köyden doğdum ama tabii İstanbul'da emekli oldum, tekrar geldim. Çengelköy. Köyümden memnunuz. Onun için emekli oldum, geldim, gitmiyorum. Kışın da gitmiyorum. Köyümüz de suyundan, işte havasından çok memnunum.
Peyzanlu, Cami Deresi ve Köseli olmak üzere 3 mezarı bulunuyor köyün. Boğalı'nın diğer komşu köylerle ortak merası olan Haş Dağı'nın hikayesini Akif abimizden dinleyelim.
Haşta ile ilgili tarihimizde şöyle gözüküyor. Rus Savaşı'nda Ruslar sanayiden buraya elden ele elden ele su taşımışlar. Malzeme taşımışlar, oraya şey yapmışlar. Mevzi yapmışlar. Hala duruyor mevziler. Eski mevziler var orada. Hala tabii zaman zaman orada hazine aramışlar, bir şey aramışlar, yıkmışlar ama yine tamamı duruyor yani.
Ve köyün yemekhanesine geldik. Köylünün iyi ve kötü günlerinde bir araya geldiği yer olmaları bakımından önemlidir köy konakları. Şimdi de Osman Ordu abimizle sohbet edelim.
Doğma büyüme Boğalı köyünden. 45 sene deniz hayatım var. Emekli kaptan, işte emekli olduk. Çalışıyoruz işte köyümüzde. Burada köy işleriyle meşgul oluyoruz. Rakam olarak 125 hane arkadaş oluyor. Gittikçe de hanesi genişliyor, büyüyor. Köyümüzün hizmetlerini, işte camisini, suyunu, yolunu, değirmenini çok şükür muhtarımız da ilgileniyor, yapıyor, çalışıyor. Biz de yardımcı oluyoruz.
Köseli Mahallesi'ne doğru ilerliyoruz şimdi de. Mahallede Muhammed abimize rastladık.
Bu köyde ikamet etmekteyim, emekliyim. Var, iki tane kızım bir oğlum var. Bir tanesi Sakarya'da, iki tanesi Mersin'de ikamet ediyor. Şişecam'dan emekliyim. Köyde fındık işleriyle uğraşıyorum. Trakya Cam'dan emekli oldum en son Mersin'de. Ben sürekli kalmıyorum. Hava durumuna göre mesela hava kar yağdı, ben kaçıyorum Mersin istikametine.
Mahallenin meydanı burasıymış. Düğün dernek burada kurulurmuş eskiden. Meydanda bulunan bu ev en az 100 yaşındaymış. Ne yazık ki yıkılmış artık. Dayanamamış daha fazla.
Tohuluğu harmanı burası. Gübre atılmış yer yer. Her yerde karalahana ya da buraların deyişiyle pancar ekili. Ne de sevilir karalahana yemeği buralarda. Şu güzel kayaya doğru ilerleyelim ve karşı dağları seyredelim biraz. Kızılcık ağacı nasıl da güzel çiçek açmış. Ne güzel bir renk bu. Fındık ağaçlarının altını sarmış mor menekşeler. Oo, çok güzel bir mandalina ağacı çıktı karşımıza. Maşallah, ne kadar da güzel. Mahallenin oldukça eski bir çeşmesiymiş bu. Belli ki sonradan kaplanmış fayansla. Ve çok güzel bir taş fırın daha. Bir mısır çöteni. Mısır saklanırmış içinde. Şu anda sevimli mi sevimli bir kedi dostumuza yuva olmuş durumda. Köseli Mahallesi Camii'nde soluklanalım biraz.
Üstü çeten, altı fırın bir yapı. Hemen yanında da merekler ya da diğer adıyla serenderler. Yani Karadeniz'e özgü olan ürün depolanan yerler. Ancak bu serender kullanılmaya kullanılmaya oldukça harap olmuş ne yazık ki. Ayıbekin'e doğru ilerliyoruz. Eski zamanlarda ayı nöbeti tutulurmuş bu kayanın önünde. Köye zarar vermemeleri için ayılara bu kayanın yanından ateş edermiş köylüler. Yokuş çıka çıka vardık Ayıbekin'e. Şu kamelyada oturalım biraz. Çok güzel bir manzarası var buranın. Önündeki dibek taşı da kaçmıyor tabii gözümüzden. İyi ki geldik. Nefesimiz açıldı. Buranın sükunetinde huzur bulduk. Büyük şehir kalabalığından sonra şifa oldu Boğalı ruhumuza. Boğalıların yaz gelir gelmez köylerine koşmalarını o kadar iyi anlıyoruz ki. Dilimize dolanan bir Giresun türküsü eşliğinde veda ediyoruz bu güzelim topraklara. Hoşça kal Boğalı. Aldık selamını, iletiyoruz Beykoz'a.